Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yerel ağ bağlantısı yani Ethernet bağlantısı nasıl aktif edilir birlikte incelemeye çalışalım arkadaşlar. Sizlerden gelen sorularda bazı arkadaşlar kablosuz bağlantı kullandığını ama yerel ağ bağlantısını yani bilgisayar bağlantısını modeme nasıl yapılandırdığını bilmediğini iletti. Biz de bu konuda bir video çekmek istedik. Nasıl aktif edilir birlikte incelemeye çalışalım arkadaşlar. Bilgisayarınızla modeminiz arasında Ethernet bağlantısı yaptığınızda yani cat beş kablo, cat altı kablo, cat yedi kablo gibi bağlantı kablolarımız var. Bildiğiniz gibi modemlerin içerisinden çıkar sarı kablo, gri kablo gibi renkler olabilir. Bunun bir tarafını bilgisayarınızın Ethernet portuna, diğer tarafında modeminizin arkasındaki LAN portlarından herhangi birine bağlantı yapmanız gerekiyor. Bağlantı yaptıktan sonra yerel ağ bağlantısını aktif hale getirmeniz gerekiyor modemin içerisine girmeniz için, yani modemle bağlantı sağlayabilmeniz için. Şimdi bu işlemi nasıl yapıyoruz? Ekranımızın alt bölümünde ağ bağlantıların bölümü var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Burada bir bilgisayar simgesi olabilir, dünya simgesi olabilir bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunun üzerine sağ tuşa basıyoruz. Ağ ve internet ayarları bölümü geliyor. Buraya tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda iki şekilde ulaşabilirsiniz. Bir, bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir butonu var. Buraya basarız. Buraya bastığımızda hemen yerel ağ bağlantı bölümü geliyor gördüğünüz gibi. Ya da şöyle yapabiliyoruz. Yine bu ekranda sayfa aşağıları kaydırdığınızda ağ ve paylaşım merkezi geliyor. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda da böyle bir ekran gelir karşınıza. Bu ekranda da ekranın sol bölümünde bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin butonu var. Buraya basıyoruz. Yine yerel ağ bağlantıları bölümü geliyor. Bu ekranda gördüğünüz gibi ikisi de pasif. Yerel ağ bağlantım ve kablosuz ağ bağlantılarım pasif. Bu durumdayken bilgisayarıma Ethernet bağlantı kablosunu taksam da modemin arayüzüne ulaşamam. Yani modemle veri alışverişi sağlanamadığı için de internet bağlantısı sağlayamam. Bu durumda ne yapmam gerekiyor? Eğer yerel ağ bağlantısı sağlayacaksam yerel ağ bağlantısının üzerinde sağ tuşa basıyorum mouse'umla, etkinleştir butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi yerel ağ bağlantım aktif hale geliyor. Ve modemime artık bu arayüzüne bağlantı sağlamış oldu arkadaşlar. Hemen arayüzümü tekrar girelim. Yerel ağ bağlantım aktif hale geldi. Hemen denemesini yapalım. Bir web tarayıcısı açalım. Buraya modemimizin arayüz ekranına yazabilirsiniz. Örneğin benim kullanmış olduğum modem T P-Link modem yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyorum. Enter butonuna bastığımda gördüğünüz gibi modemin arayüzüne ulaştım. Bu demek oluyor ki artık modemimle Ethernet bağlantım aktif hale geldi. Modemle bilgisayar arasında veri alışverişi sağlandı. Artık modem ayarlarını yapılandırarak modemin bağlantısını sağlayabilirim. İnternete girebilirim arkadaşlar. Ya da bu aktif haldeyken kablosuz olarak bağlamak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunun için de yine yerel ağ bağlantısı aktifken bunun üzerine geliyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Devre dışı bırak butonuna basıyoruz. Bunu yaptığımızda da yerel ağ bağlantımız pasif hale geliyor. Kablosuz ağları etkinleştireceğim. Bunun üzerine geliyorum. Kablosuz ağ bağlantısının sağ tuş etkinleştir butonuna basıyorum.
Gördüğünüz gibi modemimizin kablosuz ağları da aktif hale gelmiş oldu. Siz de bu şekilde kullanmış olduğunuz bilgisayarınızda kablosuz ağınızı bu şekilde etkinleştirebilir ya da yerel ağ bağlantınızı bu şekilde etkinleştirebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince yine size yardımcı olmaya çalışabiliriz arkadaşlar. Sizlerden gelen sorulara göre videolar çekiliyoruz, videolar hazırlıyoruz. İstediğiniz konuda bir yorumunuz olursa da bu konuda destek vermeye çalışabiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.